Maç başladı. Başarılar milli takım. Cengiz topun üzerinden atladı. Hakan'ın ortası. Kafa. Lasiskas. Lasiskas vurdu Altay. Ljubljana içeri baktı. Cengiz kaleye gönderdi. Top dışarı gidiyor. Cengiz Ünder. Üst sıralarda Cengiz'in şutunu hatırlıyoruz. onuncu maçı, altı galibiyet, bir beraberlik. Kan topun başında. Hakan'ın ortası. Bir kafa, top dışarıda. Serdar. Oyun devam etti. Çerni orta. Top dışarıda Lasiskas. Out. Korner. Baktı kaleye. Cengiz yerden, top dışarıda. Cengiz Ünder. Üçüncü denemesi. Cengiz ceza alanı. Cengiz sağ ayak. Pas yerden Milaşus. Top dışarı gitti. Milaşus ekranda. Kerem ceza alanı ortaya. Halil Dervişoğlu. Top dışarıda. Halil Dervişoğlu ceza alanında. Hakan'ın ortası. Çağlar'ı geçti. Kaan, top dışarıda. kırk dokuzuncu milli maçı. Yüksel. Cengiz ortaladı. Bir kafa, top dışarıda. Kaan Ayhan itildiğini düşünüyor. Bir penaltı beklentisi içinde Kaan Ayhan, Stefani Frappart, Hakan Çalhanoğlu maçın hakeminin yanında. Kerem Aktürkoğlu, Bartkus. Kerem vurdu. Bart yaptı. Bir kafa. Kaleci Bartkus, top çizgiyi geçti mi geçmedi mi, yardımcısına döndü. Stef orta noktayı gösterdi. Gol, gol, gol. Kaan Ayhan'a gidiyor. Kendi aralarında penaltı kararını daha pozisyona gitmeden Stefani Frappart penaltıyı verdi. Maç Hakan Çalhanoğlu. Hakan, Hakan ve gol! Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın attığı gol. Gol Hakan. Farkı ikiye çıkarıyoruz İzmir'de Litvanya karşısında. Gol Hakan. Hakan sert şut. Bir çalım baktı. Cengiz Bartkus.